Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu bir Netflix dizisi. Ama sıradan bir Netflix dizisi değil. Bir MOBA'nın, bir video oyununun, bir bilgisayar oyununun dizisi. Lore'unu anlatan güzel bir başlangıç. DOTA Dragon's Blood. Dragon Knight'ın küçük bir hikayesinden başlayarak evreni etkileyecek olayları başlatan bir seriden bahsediyoruz. Gelin bakalım Dota dizi yapmakta, animasyon yapmakta ne kadar başarılı, hikayesini anlatmakta ne kadar başarılı. Hadi gelin inceleyelim. Öncelikle Dota'nın, yani bir MOBA olan Dota'nın tarihinden ve MOBA'nın tarihinden birazcık bahsedelim. MOBA türü ilk başta Warcraft 3'ün bir expansion olan Frozen Throne'dan ortaya çıkmış bir moddu aslında. MOBA'nın açılımı Multiplayer Online Battle Arena. Bu mod iyice popülerleşerek tamamen Frozen Throne'dan ayrıldı ve Dota 1 dediğimiz Defense of the Ancient ilk versiyonunu oluşturdu. MOBA bu şeyde oyunda kullanılan harita ise, ki birçok MOBA türünde görüyoruz bu haritayı artık, StarCraft, orijinal olarak StarCraft'ın haritası. MOBA türünde Dota bir başlangıç yaptı Dota 1 ile ve bundan sonra 2008 yıllarında ise daha popüler oldu. Sonrasında bir yıl sonra burada çalışan bir çalışan ayrılıyor ve Riot şirketini kurarak League of Legends'ı oluşturuyor. Ki en bilindik MOBA'lardan, en popüler MOBA'lardan birini oluşturuyor artık. Evren bakımından karşılaştırdığımızda ise hepsinin o içinde geçen bütün karakterlerin bir lore'u dediğimiz bir ana hikayeleri var. Ama Dota, LoL kadar ana hikayeleri birleştirmede ve oluşturmada başarılı olamamıştı. Evet, Dota'nın hero'larının bir lore'u vardı, bir şeyleri vardı ama aralarındaki bağlantıyı çok kuramıyorduk. Sadece işte bir iki oyun içi konuşmalarda bağlantı kurulmaya çalışılıyordu. Sonrasında yapılan çalışmalar, işte çizgi roman çalışmaları falan filan birazcık daha genişletmeye oynadı bu olayı. Ama yine de lore Dota'nın lore'u özellikle LoL'e göre çok zayıf kaldı. LoL'ün lore'undan birazcık bahsetmek gerekirse hani bir evren oluşturmada çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Dota'nın ise sadece bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Tabii burada şöyle karşılaştırmak gerekiyor. LoL'ün başardığı şeyi birazcık daha ilerletmesi gerekiyor. Ki şey olarak dizi film anlamında ilerletmesi gerekiyor. Çünkü bu olay sadece LoL'de sinematiklerle çıkan yeni karakterlerin hikayelerin birleşimiyle oluşuyordu. Bunun birazcık da ilerletilmesi için yeni bir seri çekilmesi planlanıyor LoL içinde. Ama Valve şirketi daha hızlı davranarak Netflix'le anlaştı ve Dragon's Blood adında bir seri çıkarttı ortaya. Ve biz ilk kez bir Dota fanları olarak ilk kez gördük ki şey var. Artık bir hikayemiz var. Bir ana bir şey birleştirebiliyoruz karakterler arasında. Bir ilişki varmış dediğimiz karakterler ortaya çıktı başladı ve bu gerçekten bizi çok daha iyi etkilediğini düşünüyorum. Çünkü ben uzun zamandır Dota oynamıyorum ve şeyi izledikten sonra, dizi izledikten sonra iyice Dota'ya olan hevesim arttı. Artık tekrar başlamak, tekrar oynamak istiyorum. Bu kısımda anlatacaklarım birazcık daha spoilersızdı. Bundan sonra anlatacaklarım ise spoiler olacak. Eğer izlemediyseniz bu saniyeden sonra izleyip gelebilirsiniz. Animasyonumuzun girişi Oracle'ın evren anlatımıyla başlıyor. İki tane güçten bahsediyor. Radiant and Dire'dan. Radiant and Dire oyunda kulelerin ismini verilen şey, artık nasıl bir tabir ederseniz. Kırmızı kuleye Dire, mavi kuleye de Radiant deniyor. Burada benim LoL takipçileri varsa öyle kabul edin. Oracle bize evrenin oluşumunu, evrendeki güçlerden bahsediyor ve sonrasında bu güçlerin dünyaya düşüşünü, ki 7-8 farklı evren var sanırsam hatırladığım, ve bir evrenlerin bir tanesinde geçiyoruz bu hikayede olarak. Ve 7-8 farklı evrende bir tane geçiyoruz ve bu bir taneye Radiant ve Dire Force'ların oluşumunu anlatıyor. Sonrasında ana karakterimizi görüyoruz ki Dragon Knight'ı, ki oyuna başlarsanız da eğitimlerde Dragon Knight oynuyorsunuz diye hatırlıyorum. Eskiden, şimdi kim oynuyorsunuz bilmesem de. Dragon Knight oyunun eski ve en kullanışlı hero'larından bir tanesiydi ve onun lore'undan başlıyoruz. Onun hikayesinden başlıyoruz. Bu arada bu sezonda gördüğünüz bütün hero'lar Dota'nın ilk çıkmış, Dota 2'nin ilk çıkmış hero'larından bahsediyoruz. Yani her şeyi en başından almışlar ve anlatacak çok şeyleri var sanırsam.
Bu seri 24 bölümden oluşacakmış ve biz ilk kitabın bir şeyini görüyoruz. 8 bölümlük kısmını görüyoruz. Yani geriye kaldı 16 bölümlük bir kısım daha var anlatılacak. Yani bu hikayenin sonu çok tatmin edici bulmadıysanız daha bunun devam edeceği anlatılıyor. Studio Wit tarafından yapılmış. Studio Wit'i birazcık anlatmak gerekirse Legends of Korra gibi birçok seride yer almış çok başarılı bir stüdyo. Ki Avatar Last Airbender'ı çok severim. Last Airbender'ı anlatırım. Ama Last Airbender'dan sonra Legends of Korra animasyon bakımından daha iyiydi. Studio Wit'in başarısı olarak görüyorum. Ki bu seride de Studio Wit çok güzel bir iş çıkartmış. Gerçekten animasyonlarıyla beni tatmin etti. Sonrasında karakterlerimiz hakkında konuşursak karakterlerimizin %80'ine yakını oyunda geçen karakterler aslında gördüklerimizin. Sadece ana karakterlerden fymryn, elf olan Fymryn'in oyunda bir şey oynanabilir karakter değil. Bir de Marci oynanabilir karakter değil. Mirana'yı görmek birazcık daha hoş geldi. Mirana çok oynadığım bir hero değil. Çok da beceremediğim bir hero'dur kendisi oyunda ama Mirana'nın karakterini daha anlamlı görmek hoşuma gitti. Mirana'nın yanında Luna'yı gördük. Bu ikisinin aynı bölgeden olduğunu, birbiriyle ilişkileri olduğunu öğrendik. Mirana'yı bir de bizim ana karakterimiz Davion'la, Dragon Knight Davion'la ilişkilerini görmek, birazcık daha öpüşme sahneleri çok beni tatmin etmişti açıkçası. Ki Davion da yani şu an kullanamayacağım bir terim olursa çok hareketli bir insan. İlişkiler konusunda özellikle. Gittiği her barda, gittiği her tavernada <laughs> yaptıklarını az çok görüyorsunuz. Ve öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Dota çıktığı animasyonla daha çok yetişkinlere yönelik olduğunu belli etmeye çalışmış. Çünkü artık yani oyunlar çocuksu değil. O zaten karanlık bir hava var Dota'da. Bu karanlık havayı yansıtmak için daha yetişkinlere yönelik bir hava kullanmış seride de. Yani çünkü bu animasyonda gördüğümüz aşırı şiddetten, aşırı violence'dan yani ve cinselliğin de bu kadar ön planda olan bir dünya kurulumu görmüş olduk. Ya bu konuda ben LoL'den üstün olduklarını düşünüyorum. Çünkü League of Legends'ta görmediğimiz en nadide şey cinselliktir herhalde. Cinsellik konusu gerçekten evrenleri daha gerçekçi kılan, daha hoş kılan şeyler bence. Tabii dozunda şu an Netflix yapıyor zaten. Netflix'in cinsellik anlayışını daha çok biliyorsunuz. Çok tasvir etmesem de Dota'da çok yerinde kullanılmış bence. Bu şekilde birazcık daha az spoiler vererek anlatayım size. Çünkü birazcık daha heyecanı kaçırmak istemiyorum yeni izleyenlerin.
Dota'da bir de şu var. Birazcık daha Dota oyuncularına yönelik bir çalışmalar olmuş. Easter egg'ler, kullanılan itemler hep oyunda geçen şeyler. Ya oyunda tüccarı gördük. Oyundaki tüccarı gördük. Tüccar çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle Dota sinematiklerinde. Hikayeyi genelde bize anlatan odur. Ve bu seride de geldi bize belli bir hikaye anlattı. Yine oyundaki yerini aynı şekilde oturttu bize kendisi. Tüccarın sattığı itemler, işte Davio'nun yardımcısını kullanmak için kullandığı ışınlanma itemi, bunların hepsi oyunda geçen şeyler ve gördükçe heyecanlandığım olaylar. Ve kesinlikle Netflix reklam işini YouTube'da çok güzel yapmış. Onu da belirtmem gerekiyor. Çünkü YouTube'da kullandığı trailerlarda yaklaşık bir 5 yıl önceki müzik videosunu aynı seslendirenle aynı şekilde kullanmış ve gerçekten inanılmaz bir olay bu. Çünkü Dota oyuncuları o müzik videosunu çok biliyordu. Müzik videosu Basshunter'ın bir Dota şarkısıydı. Onu şu an telif yerim <laughs> koyamam buraya da. Onu da bir dinleyin. Linkini aşağı bırakıyorum. Bir de Netflix versiyonunu dinleyin. Onu da aşağı bırakıyorum. Dota gerçekten güzel bir başlangıç yaptı. Güzel bir potansiyele sahip bir anime serisi oldu. Ve gerçekten de eğer hikayeyi ilerletirse Dota 2'nin lore'unu, Dota 2'nin de bir tanıtımı varmış, Dota 2'nin de bir hikayesi varmış diyebileceğimiz bir seri ortaya koydu. Bu gerçekten inanılmaz bir olay. Lütfen izleyin. Bence izleyin. İzlenmeye çok değer bir anime olmuş. Oynamasanız bile izleyin çünkü gerçekten siz oynamadığınız halde gördüğünüzde çok zevk alacağınız, karakterlere kendinizi yerine koyabileceğiniz kişilikler oluşturulmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Dediğim gibi biraz daha genişletilmesi gerekiyor. Daha çok böyle projeye ihtiyacı var Dota'nın. Bu da en büyük eksiğidir herhalde. Hikaye bakımından çok eksiği var. Umarım Valve bu dizi film yarışında Dota'nın da bir farkındalığı olduğunu, aynı zamanda oyunu da en büyük rakibi olan LoL'e karşı daha efektif kullanabileceğini düşünüyorum Valve'nin de. Umarım kullanabilir. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen yorumlara bu seri hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu seriyi izler misiniz? Gelin yorumlarda tartışalım. Görüşmek üzere.